Niye böyle bir açılış yaptı ki? Galaxy'desiniz. Cosmonautica Space Trading Adventure oynuyoruz. Cosmonautica Steam'deki böyle ucuz oyunlar serisinden ama ucuz olmayan bir oyun. Hani normalde fiyatı 10 liralık bir şey ama bilmiyorum, herhalde 30 lira civarında bir şey olmalı. Create New Game. Campaign var. Bir de Sandbox var. Ha, campaign mi diyelim? Bilemedim ki. Sandbox Campaign. Sandbox Campaign. Oyunu bilmiyoruz ki. Nasıl oynanacağını bilmiyoruz daha. Bu arada kalpli bardağımı umarım beğenmişsinizdir efendim. Bu ne abi? Speech, analyze voice, describe happiness, style, voice model loaded. Hello, you there? Hello, Conservation. Şu mu yani? Şu robot kuşla mı konuşuyoruz? Hiç okumuyorum yani. Çok umurumda değil. Welcome Cosmo Guy. <sighs> Tamam. Şimdi Cosmo Guide. Cosmo your friend the gameplay information system. This guide provides important details when you need them. Peki, next. Use the options menu, reset, deactivate this guide so next begin. Peki. Efendim diyor ki sol taraftaki butonlar diyor değişik bölümler, uzay istasyonu değişik bölümlerini simgeliyor diyor. Entry ship. Bu ne? Giriş gemisi. Peki. Şu ne mesela? Burası bulunduğumuz istasyon mu? Humber. Ne zaman istasyona girip çıksanız durumumuz kaydedilmiş. Burası istasyona. Şuraya bakıyorum. Merchant. Ha, burada diyor işte alım satım yapacaksınız falan. Tamam. Station. Station ne istiyorsa, ne alıyorsa ve ne satıyorsa ona göre diyor bir şey belirleyin. Peki. <laughs> Bu mu? Satıcı şu mu yani? <laughs> Merhaba Bob. Devam ediyoruz. Shipyard. Purchase, maintain the customer free. Ha, ship gemimizi şey yapmaca.
Gemimize customize. Ne lan onun Türkçesi? Özelleştirme. Gemimize özelleştirme. Odalar efendim gemi tayfamızın ihtiyacı olan bir şeymiş. Mesela kabin. Her personel en azından bir tane kabin, bir tuvalet ve yemelik bir şey istermiş. Tamam. Cargo room enables your money trading. Kargo odası size diyor bir şeyler alıp satmanızı sağlar falan, tamam. In short, fighters are sturdy, cruisers are fast, riders are fierce. Peki. Şimdi ben ilk önce bir gemime bakayım. Gemim böyle mi? Boş mu bu gemi? Mesela bu ne? Wayward Engine. Bu motor. Bu bridge. Ha, burası şey işte zımbırık. Şimdi oda mesela. Oda almaca. Neresi olsun? Şurası olsun abi. Hatta aşağıda olsun. Yer altında olsun bu oda. Install. 1700 altın verdim bu arada. Facilities. Vault Cargo Hold diyor. Regeneration Room. Airload Depot. Ateş etmek için silah falan var. Mermi var. Ha, yeni gemiler var. Şekil şekil bir sürü gemi. Bu gemiler nasıl uzay gemisi oğlum? <laughs> Peki. 650 bine falan gemi var. Bu 15 bine bak. Bu bizim gemimiz herhalde. Tamam bak, crew odası geldi 2 kişilik. Tekrar room diyelim. Living. 2 yataklı bir yaşama odası. Burası. Facilities. Reach cabin 2 falan. Cabin. Helix Pill to go. Helix Medibay. Hack Center. Hacking Center falan var. Research istiyor ama. Bizim olayımız ne? Şu. Bu ne? Neurocas Lab. Science is Unlock rooms and unlock regions of space. Unlock your life. Science odası kurmamız lazım. Bir tane de science odası kuralım. Şu yukarı kuralım science odasını. Install. Ondan sonra şey kabin.
Install. Tamam, kurduk. Weapons. Feed your hungry weapons until your opponents are stuffed and gone. Silah. Silahı buraya mı koyayım? Nasıl yapayım? Install. Şu. Tamam, neyse ya. Başka bu nedir? Görevler. Savaş ve taşıma ve yolcu görevleri varmış. Mesela bu ne? Overhaul Dune. Swain Station about the massive modernized find more facility obtain deliver 34 unit, 34 ünite tool taşı diyor oraya. Bu nedir? Doomed Planet. Bu taşıma herhalde. Bu da taşıma. Bu da diyor unit. Bu yolcu taşıma. Tamam, overhaul do. 34 unit tool taşıyalım. Hepsi aşağı yukarı aynı. Kabul ediyorum lan. Bu nedir? Job Center. Ha, burası da crew. Mesela Helva Araello var. Başka şu var. <laughs> Alien Hybrid Atheist. <laughs> Ateistmiş şu. Have Soup. Alien Hybrid. Human Female Atheist. Corrosion. Human Male. Human Female. Ben şunu sevdim. <laughs> Buna İslam'ı tanıtacağız, bunu öğreteceğiz. Peki, hayır. Satın aldık bunu. Next. Crew var. Okey. Ha, şurada crew var artık. Bak. Efendim, crew bu. Hay lanet olsun. I really enjoy working here. Burada çalışmaktan çok mutluymuş. Morali falan iyi. Overview, mission, finans falan. Tamam. Bu solar map. Ha, map. <laughs> Öküzlüğüm tuttu. Solar map. Ben neredeyim? Burada mıyım? Solar travel. Ben buradayım galiba. Hay, bu nerede miydim ben? Aynen buradayım işte. Tamam, solar map'e geri dön. Bizim görev neydi hacı abi? Ha, burada paramız ve durumumuz falan var. Research. Galaxy Research Rooms ve Facilities. Teknoloji Research. Snack Box var mesela. Ha.
Galaksi ile alakalı research'lar var mesela. Bu nedir abi? Bunlar nasıl olacak? Solar sistem. Ha, solar sistemi bir genişletebiliyoruz. Bak, inner ring, middle ring, outer ring. Böyle iyice uzaklaşabiliyoruz. Peki task neydi abi? Bu arkadaş sürekli temizlik yapıyor. <laughs> Savaş anında da temizlik yapıyor. Zaten bir tek available time cleaning. <laughs> Missions neydi abi bu? Missions. Ya bir sus ya. Toilet, snack bay, cargo hold. Abi bak şimdi missions'ı aç. Aç missions'ı. Hire a pilot and install a small cabin, toilet, snack bay ve cargo hold diyor. Gözünün <laughs> yanağını yiyip. Neredeydi abi? Gemiye modifiye yaptığımız yer neredeydi lan? Shipyard işte şuralarda bir yerde. Normal speed. Bu ne? Bu ha burası. Tamam, shipyard bu. Şimdi güzel kardeşim. Canımın içi kardeşim benim. Living Twin Cabin Vault 6 Cargo Hold. Şöyle yapalım. Install. Toilet var mı? Toilet. Fire and forget. <laughs> Tuvaletmiş bu. Ateş et ve unut. Mustafa Sandal'ın şarkısı gibi. Install. <laughs> Abi. Bu. <laughs> Gemiyi kurduk mu? Şimdi bir daha bakıyoruz. Missions. Toilet Snack Bay de lazım. Snack Bay de lazım. Onu nereden bulacağız? Snack Bay. Living. <laughs> Ateş et ve unut. Snack Bay bu. Burada olsun Snack Bay. Install. Tamam. Bitirdik bu görevi. Small cabin. Ha, bir de crew. Şimdi bu arkadaşa görev vermek lazım. Bu arkadaşa. Cook, Repairer, Pilots. Ha, bunu alacağız biz.
Ha, birden fazla şey taşıyoruz artık. İki tane bir şey olacak. Bak şurada oturma yeri vardı. Ha şu. Artık iki tane oturma yeri olacak evet. Tamam yani çok ihtiyacımız var mı iki tane oturma yerine bilmiyorum da. Şimdi bakıyoruz. Stay secret Karma at diyor Swoin. Swoin diye bir yere gidecek. Tamam. Burası neresi abi? Neydi lan? Swoin. Heh burası. Travel. Bura abi. Bu mu? Nasıl gidiyor lan acaba? Gemiye bak diyoruz mesela. Ha, böyle gidiyoruz. Bak bayağı böyle gidiyor. <laughs> Adapazarı vapuru gibi. Peki. Hadi bakalım. Mesela ya bir saldırıya uğrarsak ne oluyor acaba? Normal speed abi, bunu fast forward yapabiliyoruz. Tamam. Bir susun lan. Oyun oynatmadılar. Şöyle bakıyorum yakında. Ne oluyor abi? Bu pilot gemi kullanıyor arada sırada. Bu uyuyor. Temizlik yapıyor. Bir tane temizlikçim var çok şükür Rabbime. Lan herifi bildiğin temizlikçi almışım abi. Temizlenip temizlenip uyuyor. Temizleyip de yapıp temizlik yapıp uyuyor yani bu. Boşuna para veriyorum. Vallahi çok. <laughs> Gemiyi şöyle de yapsan yana <laughs> doğru kayıyor. Böyle de yapsan yana doğru kayıyor. Bence böyle yapalım o zaman. Heh vardık vallahi. Ya bir sus, bir sus ya. Tamam çok iyi. Heh yeni yerimize geldik abi. Node. Tabii en iyi işin olur. Bunu kovacağım abi. Fire. Yes. Gitsin bu nedir lan? Bu da en iyi çalıştığım en iyi iş diyor ama. Yani yüz ifadesi hiç öyle demiyor. Missions. Ha, get used to planet trades and learn how to make profit through trading. Ha.
34 tool getirecektik bu Svoin istasyonuna ya. Mal gibi getirmedik bak, görüyor musun? Neyse. Svoin istasyonundayız abi. Narkotikler illegal. Artist Guild var burada. Wine ve paper satıyorlar. Wood ve water seed. Şimdi şöyle yapmak lazım. Gemiye bir daha bir güncelleştirme yapmayı deneyeyim. Twitch Fire Turret. Recreation Facilities. Which are coming for two. Living. Yani gemiye yapabileceğim hiçbir şey yok abi. 4 tane roket alayım. Twitch Fire. Ama bu bize Twitch Fire diye bir şey yok. Ha, gemiyi boyayabiliyorum istersem. Evet, mavi. Galaksi Seyahatname mavisi. Galaksi Seyahatname moru. Ve Galaksi Seyahatname beyazı. Pembesi oldu bu gerçi ama. Hatta siyah olsun. Hacı. Gemi adı da Seyahatname olsun. Okey. Hacı abi Tools istiyordu burası. Ben gideyim az önceki şeye, gezegene. Tools alayım, ne bileyim. Bak burada Gataport diye bir yer var. iPod diye bir yer var. Tool var mı burada? Waste var. Water, Energy, Medicine, Computers, Souvenirs. Burada tool yok. Bir durun lan. Farming. Ha bak tool var. Travel. Şu Hostia'ya gidiyoruz abi. Fast speed. Ya bir sus ne olur ya. Gemiye bakalım. Gemiyi değişik renklere boyadık. İşte Galaksi Seyahatname <laughs> renkleri. <laughs> Ben böyle hayal etmemiştim. Evet. Finansal durumumuz ne bizim?
Aa, bak adamı kovduk işten, gördün mü? İşe yarayan bir şey kaybetmiş olduk lan. Pislendi, odalar modalar çalışmaz oldu. Elinizde tool var mı bebeğim? Lan şaka mı yapıyorsun? Tool var dediniz. Dışarıda ben baktım tool vardı. John. Ulan burada tool var diye geldik biz. Baksana. Ha, tool alıyormuş lan. Ulan tool satan yer bulmamıza. Allah kahretmesin ya. <laughs> Burası da tool alıyor. Satıyor mu? Satmıyor. Bu da tool alıyor. Tool satan bir yer bulmam lazım abi. Sıvı oyundan geliyoruz zaten. Burası tanıyamıyoruz. Abi Allah aşkına. Her yer sadece tool alırsa ben nereden şey yapacağım? Af buyurun. iPod'a bakalım. Yok abi. Hiçbir yerde yok öyle bir şey. Bak bunlar da diğer şeyler. Tüccarlar. Abi Allah aşkına ya. Tool satan bir yer yok mu? E ben nasıl tool alacağım peki? Af buyurun. Şu iPod'a gideceğim ya. Travel. Bassana iPod'a. Bas anasını satayım. Oh. Işık yolunu gömdü. Ay ışık yolunu diyorum. Işık hızını. Daha fast yok mu abi bunun? Ya çok komik ya. Geri geri gitmeye başladık şimdi, dur. <laughs> Ya bu arada mesela bana o görevleri yaptığım için içinde sürpriz olan kutular falan diyor. Ne var o kutuların içinde çok merak ediyorum. O kutulara nereden ulaşabiliyoruz acaba? Görev yaptığım ödüllere içinde sürpriz hediye olan kutu diyor. Aa, yanıyor lan gemi. Bak motor gitti. Yok, on fire dediği başka bir şey. Ha, çok eğleniyormuş. I'm on fire derken çok eğleniyorum, çok eğlenceli diyor yani. Şimdi bebeğim, bebeğim. Artificial DNA var. Waste, enerji, ay lanet olsun. Al. Yani yok. Yok. Tool yok. Fıtı fıt diye kaşın ancak zaten. Başka bir şey yaptığın yok. Hey lanet gelsin ya. Art Lover. Bu neymiş? Stolen air wants to pay the illegal find strictly. Crazy Cosmop. Loves Out There. Falan böyle bir sürü görev var. Her neyse ya. <laughs> Hiçbir görev başarıyla yerine getiremez. <laughs> Şu tipe bak. CBG adı. <laughs> Sen niye heyecan yapıyorsun? Her neyse. Yani oyunda henüz hiçbir şey başaramadık ama size nasıl bir oyun olduğu hakkında fikir vermiştir. Cosmonautica böyle bir oyundu işte. Diyecek çok bir şey yok. Eğlenceli bir şeye benziyor ama insanın çok zamanını alır mı? Kendini aşık eder mi bilmiyorum. Birazcık daha kurcalamak lazım. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki seyahat görüşürüz.